Düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın ne sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Artık gerçeğin farkında herkes. Kimse doymuyor yerken. Hayat en psycho mektep. Yanacak kafan gençken. Olacaklar hep elzem, depresyon gettoya kısmet. Ve de kaygıya saplanmış herkes mi zorlayan, üstelik yaşama sevincine el koyan denge. Ve umutların er geç ölür. Bir de bakarsın her şey sönük. Suçu en yakın eksen görür. Hızlı yaşayan erken ölür. Biz yakarsak söndüremezler. Geri döndüremezler. Bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremezler. Ah, herkes delirmiş. Hiç etkinlikler etik değil. Hep biz pisliklere itildik. Bizi bitirmiş ilişki ki bilemezdik ne içti. Daha dur hele ne içtik. Tüm bilincini yitirmiş. Şehir kurtları tedirgin. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Şehrimin için.
Bu isim özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor. Şarkıları sosyal medyada milyonlarca kez izleniyor. Ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden.
Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmedi.
Beni sınayamazlar onlar. Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar. Umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin sillesiyle ayılsak da konuşmasam olmaz. Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar. Boş konuşma sus lan. Ekmek gibi mermi yersin, on beşinde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum, yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar.
Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar. Bizimle barınamazlar onlar, anlatsan da anlamazlar. Kolpa düzen tutmaz anla, anca göt yalarlar onlar. Ben tırmanırım emekler onlar, yoksa yarım ekler olmaz. Abi dayı baba kral her yerdeler, bitmez onlar. Anlatamam anlamayana, kimse bilmez hikayemi. Hacivatım siz kara göz, anca sövündürün beni. Ne kadar eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini. Para, şan, şöhret aklı gitti enayini. Nati muti tas tas benle kalın, duyun beni. Anlamazlar onlar, keke çözemez bizi.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar. Anca yargılarlar,
Bizi anlamaz onlar, bizimle anlaşamazlar.
çünkü hokkabazlar, korkaklar onlar,
Bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar.
Bu isim özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor. Şarkıları sosyal medyada milyonlarca kez izleniyor. Ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden.
Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmedi.
Beni sınayamazlar onlar. Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar, umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin sillesiyle ayılsak da konuşmasam olmaz. Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegaldi yollar. Boş konuşma sus lan. Ekmek gibi mermi yersin, on beşinde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar.
Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar. Bizimle barınamazlar onlar, anlatsan da anlamazlar. Kolpa düzen tutmaz anla anca göt yalarlar onlar. Ben tırmanırım emekler onlar, yoksa yarım ekler olmaz. Abi dayı baba kral her yerdeler, bitmez onlar. Anlatamam anlamayana, kimse bilmez hikayemi. Hacivatım siz kara göz anca sövündürün beni. Ne kadar eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini. Para, şan, şöhret aklı gitti enayini. Nati muti tas tas benle kalın duyun beni. Anlamazlar onlar, keke çözemez bizi.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar. Anca yargılarlar,
Bizi anlamaz onlar, bizimle anlaşamazlar.
çünkü hokkabazlar, korkaklar onlar,
Bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar.
Ben yazdıkça deli dolu şehrimi çoğu sevdi bu rap denen o illeti. Benle güzel mugo benle özel, deli çöz bir fişek ya da sus da düşek.
Kafamı kovalama, kendini oyalama. Bir o yana bir bu yana bir dumana bayılana yok sigara ve de bok sigara. Yaramaz bu sana çünkü boşsun aga. Farklı deli ben bu şehrimin dili. Yazdıkça tribi çoğu sevdi beni. Rap denince akla gelen bu kişi, birçoğu insanın kahkaha sebebi. Sesimi duydular, sireni yaktılar. Bendik yolları kim sorarsa mı go ekmek.
Bu sizin için villa. Çatıyı yapmadım ama boş verin. Güzelse like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın.
New construction options. Building. Construction complete.
Gecenin on ikisi sıfır otuz beş. Şimdi bir şey yapacağım. Bakın. Bu arkadaşım çok iyi birisi. Bu da mesela.
Bu arkadaş da iyi. Hamza ve Sefa. Kanala abone olmayı, katılmayı unutmayın.